Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayvanların önemini konuşacağım. Evet. Bakın arkadaşlar, biz bu dünyada hayvanlarla birlikte yaşıyoruz, değil mi? Hı hı. Hayvanlarla birlikte yaşıyoruz. E o zaman bazı nankör insanlar gelip çıkıp da hayvanları ezmiyor mu? Eziyet etmiyor mu? Buna ne yapıyoruz biz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Bugün babamla dışarıya çıkacağız. Sokağa mama dağıtacağız. Su koyacağız. Şişeleri kesip kesip böyle sular koyacağız, dolduracağız. Her gün de o şişelere su dolduracağız. Sokağa çıktığımız her gün. Evde kal var ya, evde kal. Evde kalın bazı günleri serbest dışarı çıkılabiliyormuş. Çocuklar ve yaşlılar için dışarı çıkılma izni varmış galiba. Benim için var dediler tabi. Ben de o günlerde dışarıya su koyacağım. Mama koyacağım. Dışarı çıktığımda parka gitmeden önce su ve mama koyacağım. Beni takip eden bıcırık tatlış arkadaşlar, yetişkin, olgun arkadaşlar. Hepinize söylüyorum. Hayvanlar çok tatlıdır. Hayvanları korumak gerekir. Hayvanlar korunmazsa iyi insan olamazsınız. İyi insan olmak istiyorsanız hayvanları korursunuz. Doğayı ıı, şey yaparsınız. Doğayı geliştirirsiniz. Ağaçlar dikersiniz falan filan. İnsanlara iyi davranırsınız, iyi insan olursunuz. Her şeye iyi davranırsanız iyi insan olursunuz ama hiçbir şeye iyi davranmazsanız kötü insan olursunuz. Allah sizi cezalandırır. Tamam mı? Kur'an'da da yazıyor. on üç yaşında bir çocuk gidip bir hayvana zarar verebilir mi? Ya da dokuz yaşındaki bir çocuk. Asla yapamaz. üç yaşındaki çocuk bile yapamaz. Çocuklar asla hiç kimseye zarar veremezler ama yetişkinlerin kalbi bazılarınınki temiz değildir. Aileniz dışında hiçbir yetişkine inanmayın. Hiçbir, hiçbir yetişkine inanıp güvenmeyin. Yok ailem burada, yok ailen şurada, öyle diyenlere de inanmayın. Hayvanları sevin, koruyun. Onlara mutlaka su ve mama koyun.
Tamam. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Dobida kanalı koyamayacağım ama Dobida. Adı Dobida. Dobida yazarsanız kurumu Google'a çıkar. Dobida. Tamam mı? Bu kanalı takip etmenizi istiyorum. Çok harika veterinerler. Gerçekten seviyorum saygıyla. Hoşçakalın.